Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Son Piksel'deyiz arkadaşlar. Yanımda kurucu ve rehber var. Bunlar işte Abozda ve İ Ahmet Taş. Ben yine bir şöyle server tanıtayım. Burada telafi var beyler. Oyuna yeni başlayanlar telafisini alabiliyor. Ve burada da bir ada paneli, yani ada oluşturabiliyoruz. Ada yenileme falan filan. Sonra ada kit var. Günlük ödül var. Çok güzel hediyeler veriyor. Server'ın IP adresini aşağıda bırakırım. Mutlaka gelin yani. Çok güzel server. Ben şöyle size kısaca bir adamı tanıtayım. Zaten bir önceki videoda da tanıtmıştım. Ada Fly. Tamam. Şöyle full kuvars cevheriyle kapladım böyle yani. 2-3G levelimiz var. Şöyle yazalım bir 2-2G. Biraz sonra İ Ahmet Taş'ın adasına gideceğim beyler. 5-9G. Buradaki full kuvars cevherlerini kırıp onun adasına gideceğim. Onun adasının yani o bayağı bir leveli var. Şöyle bir alt katı da göstereyim. Burada koyu prizmarinlerle yaptım burayı da. Beyler sesim giderse kusuruma bakmayın. Mikrofonda bir sıkıntı var. Böyle deniz feneriyle falan yaptım. Şimdi Ahmet'e söyleyeyim. Gel kuvars cevherlerini kırmaya başlayalım. Adana al kanka. Yazamadım be. Beyler ben hemen göstereyim bir. Şuradaki bütün kuvars cevherlerini kıracağız. Ben videoyu durdurayım, hepsini kırıp videoya başlayayım. Hemen geliyorum bunları kırıp. Evet arkadaşlar, biraz uzun sürdü ama bütün kuvars cevherlerini kırdık ve 200 milyon leveli düştük. Şimdi Ahmet bana davet atacak. Onun adasına gideceğim. Ahmet davet at kanka adına. Ben şu setlerimi çıkartayım, ne olur olmaz. Hani giderse envanterden. Tamam. Is accept. Tamam. Geldim adasına. Çok güzel oldu abi. Adasını da ben göstereyim kısaca. Şöyle yani full level kasmak için bir tasarlanmış ada. Yani duvarlarla falan. Is level çekeyim bir. Beyler kim birinciymiş gördünüz mü? <laughs> Bunlar ilk başta levelime falan güldüler. Tamam. Aslında ne yapsak ki? Ben şu spawnerlarını göstereyim size. Bende de var 32 tane yıldız spawner var. Yani çok iyi para ediyor. Şimdi biraz kuvars cevherleri dizelim. Ahmet gel. Cevherlerini dizelim. Al. Şimdi chest 1.
Bunları alalım arkadaşlar. Daha yeni güzel bir patch indirdim. Texture patch. Yani nasıl okunur tam bilmiyorum. Texture patch diye yazılıyor. Boş vereyim ben. Şunu Ahmet atayım. Tamam, biraz daha atayım şöyle. Envanteri doluymuş, atma dedi. Envanterini boşalt. Beyler kanala abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucumuza da mutlaka gelin beyler. Biraz yani insanlar fazlalaşınca güzel çekilişler falan yapabiliriz. Where you were dedi. İyi. Hemen şey yapsın, bir envanterini boşaltsın. Atayım mı? Geldim beyler hemen. Bir dakika. Bir şeyler oldu bilgisayara. Atayım Ahmet. Cevherleri. Beyler herhalde zaten oyunun birincisi zaten biziz, iyice de level kasacağız. Şu sandığı atayım diyeyim. Şöyle koyayım sandığa. <laughs> Attı adama. Biraz daha koyalım. Sonra dizmeye başlayalım. Tamam, bunlar da bende kalsın. Hemen dizme işlemine geçelim beyler. Kendime de bir kazmamı alayım. Nerede benim kazmam? Verimlilik 150, oyunun en iyi kazması, tamam. Hemen dizme işlemine başlayalım. Ahmet, dizelim hemen blokları. 7G falan oluruz herhalde. Şuradan şöyle. Böyle başlayalım.
Hemen böyle birer birer dizelim beyler. Aslında biraz yani video boş oldu ama yine de adama veda ettim. Onun videosunu çektim. Güzel video oldu. Hem de tanıtım videosu oldu biraz. Hemen şöyle blokları dizelim. Ha dur bir is level. 6G olmadık. 6G olduk mu? Oo, olduk 6G. Güzel. Tamam, hemen dizelim. 10G'de bir rütbe falan rütbe atlayacağım ben. Sky King olacağım. Ahmet çıkıyormuş. BB. Ben blokları dizeyim. Hemen şunları dizelim. Video bitti sanıyor. Bir videoyu bitirene. Beyler yani serverınızı tanıtabilirim. Yorumları yazın. Belki gelirim. Söyleyin serverınız IP adresini falan. Gelirim, tanıtırım inşallah. Yani isterseniz. Buradan da yapalım. Kurucu da burada. Aboz da buradan selamlar olsun. İsmi Ali. Beyler yeni page'im yani nasıl okunur bilmiyorum. Ya page diyorum. Nasıl olmuş yani onu da bir söyleyin şöyle. Yani fazla renk falan yok ama bence güzel. Nasıl olmuş siz söyleyin be. Belki çok beğenilirse peşki veririm yani. Ben yapmadım ama indirdim. Yani çok beğenilirse açıklamalara bırakırım başka bir videomun. Oradan alırsınız, siz de kullanırsınız. Şunu kır. Eksiyle kırsaydım daha güzel olurdu ama artık kırdık. Bir de farede mi ne sıkıntı var, basıyorum kırmıyor ya. Beyler hatta ben vlog dizmeyi bırakayım. Dur isleverimizi de çekelim. 6-1. Ahmet biz Bu blokları direkt 7G herhalde. Beyler adayı bir tanıtayım. Şurada en spawnerlarımız var. Baya baya yıldız spawner, kaktüs falan. Sonra zaten adaya yeni geldim. Ben de tam bilmiyorum. Şurada oyunun başlangıç yerinde verdi spawner yeri var. Kırmış bu. Sonra sandık odası var burada. Güzel değiştirmişler camla falan. Alt katı var mı? Giremiyorum. Alt kat falan yapmamış ama olsun. Yani sonra yaparız. Ben spawnerlarımı koysam mı şu yıldız spawnerları? Yıldız ha. Mı? Test kaçtaydı? 2'deydi herhalde, aynen. Hemen koyalım. Bayağı bir buradan da para kasarız. Tamam, koy dedi. Tamam. Şuradan hemen başlayalım. Of abi, buradan öyle bir para kıracağız Ahmet'le. Beyler bu arada server'a mutlaka gelin. Yani bir günlük VIP veriyor bedavadan. Yani VIP veriyor, VIP. Sonra sezon bitince birinciye 100 TL, yani İstop'taki birinciye 100 TL, ikinciye 50 TL galiba aynen. Üçüncüye de 25 TL para veriyor. Mutlaka gelin, ben şu an birinci, yani birincinin adasındayım. Aynen. Ben normalde buradaydım. Üçüncüydüm. Hani adamı kırdığım için artık birinci oldum. İşte 100 yani 100 kredi oyun sitesinde kredi veriyor beyler. O da çok güzel spawnerlar falan alabilirsiniz. Çok işinize yarar bayağı bir. Şuraya koyalım. Tamam, bitti spawnerlar. Beyler kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen videoyu bitirelim. Abozda Ahmet Teş. Spawn gelin, videoyu bitirelim. Tamam, hemen spawn'a gidelim beyler. Geldi. Tamam, şöyle yapalım. Beyler kanala abone olup like atmayı unutmayın. Mutlaka gelin server'a yani. Çok güzel server. Daha videoların devamı gelecek. Mutlaka gelin beyler. Burada da bir YouTuber var. O da daha yeni tag verildi zaten. Like atmayı ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.